Merhaba, Kayseri'deyiz. Kayseri'de Kurşunlu Camii'ni gezeceğiz sizinle. Öncelikle bu bir 360 video. Telefonunuzu sağa sola yukarı aşağı oynatarak ya da parmağınızla görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak veya bilgisayarda izliyorsanız da mouse'la görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak her yönü izleyebiliyorsunuz. Kurşunlu Camii Osmanlı döneminde 1574 yılında Doğan Hacı Ahmet Paşa tarafından yaptırılmış Mimar Sinan'ın Kayseri'deki eserlerinden biriymiş. Mimar Sinan Kayserili süslemeli cümle kapısı, mihrabı, minberi ve kürsüsü mermerdenmiş. Doğan Hacı Ahmet Paşa tarafından yapılmış. Hacı Ahmet Paşa Camii olarak da biliniyor. Mimar Sinan yaptırmış. Burası bir külliyeymiş. Medresesi, hamamı, mektebi, imareti günümüze kadar ulaşmamış. Sadece cami kısmı ulaşmış. 1574 bir Mimar Sinan eseri. Hadi gelin dolaşalım. Avluya girdiğimizde şadırvan bizi karşılıyor. Bu büyük kubbesi kurşunla kaplı olduğu için Kurşunlu Camii diye adlandırılıyor. Yukarıya doğru bakarsanız harika işlemeleri var. Mermer, minberi, sarı aydınlatma bir de ekstra havalı olmuş.
Şuranın bir işlemeleri ne kadar güzel. Eski camilerin birçoğunda görüyoruz. Bir iç bölüm oluyor, bir de dış bölüm oluyor. Yani dışarıda da rahatlıkla namaz kılabileceğiniz geniş bir bölüme sahip oluyorlar. O taraftan gelip avluya giriş yaptık. Bir de öbür tarafına doğru döneyim size. Etrafında böylelikle görmüş olun. Bu yaklaşık 500 yıllık caminin. Oo, güvercinler. Biraz da içlerindeyken uçsaydı çok daha güzel olurdu. Ama içlerindeyken de konacaklar sanırım.
Ben ne misin lan?
Cami dışarıdan da böyle. Ben şöyle yapayım, sizi güvercinlere yaklaştırayım. Gevher Hatun Şifahanesi'nin hemen yan tarafında. Orada da kocaman Mimar Sinan Parkı var. Yemyeşil, burası da yemyeşil. Bu alan böyle yemyeşil, çok güzel.
Kayseri'de Kurşunlu Camii'ndeydik. Kurşunlu Camii ve Şadırvanı. 1573'te yapılmış. Yani kabaca 450-500 senelik bir yapıyı gördük. Mimar Sinan'ın eserlerinden. Başka mekan ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.